Bugün şu sandığı açacağım. Ben normalde kayıta başladım. Yanlışlıkla telefonu kapattım. Telefonu kapatınca da kayıt bitiyor. O yüzden mega şövalyesine kadar, böyle yüksek seviyelisine kadar hepsini yendim. Ama işte kayıt kapandı. Destem bu ama acayip bir deste yani. Eritiyor. Dur dur dur. Allahümme salli. Ben barbarları on seviye yapacağım. doksan beş taş, bir şey olmaz. on seviye barbarlar güzel. Son maç hadi ne olur ya. Açayım onu, çok iyi. O çok iyi bir şey sandık. Bol şans. Oo. Güzel. Prensesten o kadar atsak ver, hasar verdiysek güzel. Tomruğum var Allah'tan. on bir seviye mi? Oha, vurdu bir tane ya. Vurdurtmasaydık keşke. Oo, adamda da var. Sıkıntı kardeşim ya. O kolundan da kan aldılar zaten. Hastaydım. Ağrıyor. Barbarlar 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 barbarlar. Oğlum nerf yedi mi, yemedi mi? Bu ne, ne kadar vuruyor ya? Şu şey dart. Yok, o on seviye kanki. Barbarlara vurdurma. Abi dart çok sıkıntı benim için ya şu an. Vurdurtma. Helal be. Bu sefer güzel yaptık. Şu e, köprüden bir goblin çetesi atalım. Neden bilmiyorum, öyle içimden geldi. Sıkıntı ya. Güzel. Bir prenses atayım. En azından bir tane vursun. Hasarını düşürtelim. Bir tane daha. Ananı avradım. Ananı avradım ya. En azından zıplamadı. O da bir iyilik. Oh. Mega şövalye gittiyse rahatlayayım da. Lan Dart niye ölmüyor? Koç. Vurdu. Helal be. Doink. Güzel. Barbarlar. Çok iyi barbar.
Büyücü büyücü büyücü. Oğlum adam kart çeviriyor da. Ondan kart atabiliyor böyle. Hayır ya. Goblin çetesi. Helal. Bir büyücü. Oh oh hasar verdik. Hasar verdi ya. Goblin çetesi. Barbarlar barbarlar barbarlar. Ya abi sokacağım ama. Ne yapıyorsun oğlum? Ana kulemi açtı. Neden? Yık, yıkın, yıkın. Tomruk, tomruk, tomruk. Vur. Ne olur vur. Büyücü vur. Goblin çetesi, goblin çetesi. Hayır, hayır, hayır. Ya hayır ya. elli yedi can ne ya? Abi elli yedi can ne ya? Abi elli yedi can ne ya? Neyse. Oy! <laughs> Tahmini kes. Onu savunacak kartım da var benim. Umarım. Ananı satayım ya. Eyvah. O bomba patlayacak, fena hasar verecek. Güzel. Güzel, bir tane de vurdum. Şu an düşünüyorum. Bu köprüden bir goblin çetesi atalım. Tamam. Büyücü. Yarasalar atayım. Tomruk. Oğlum kolumdan kan aldılar zaten. Ağrıyor ya. <laughs> Büzemiyorum kolumu.
E prenses bir tane vursa iyidir. Aha. Aha. İki vurur. İki vur, iki vur, iki vur. Helal. Bir goblin çetesi. Onu savunur zaten. Bir evrimli barbarlar. Güzel. Tamam. Bir sıkıntı değil. Oha, evrimli barbarlar. Koş. Abi çarpması güçlü adamın ya. Aha. Eyvah eyvah eyvah, yarasalar yarasalar. Vurdurtma. Helal. Büyücü büyücü büyücü. Helal. Abi şey. Eyvah, yanlış tomruk attım. Neyse prensese git, prensese git. Tamam prenses. Oo, oo, büyücü adam. <laughs> Büyücü adamın dibidir. Tamam kardeşim. Abi yarasalar da çok iyi abi, bu deste direkt çok iyi. Eyvah prenses, ama yendik yendik. Helal be bana. Hadi son maç, ne olur açayım artık şunu. Bir de yirmide evrim parçası geliyor ya, benim baloncunun evrimine son bir parça kalmıştı. Bu sezonda onu açacağım. Oy! Bugün oyun beni seviyor ya. Hadi. Alvaro Font. Hadi. Abi on seviye fişekçi sıkıntı bana. Bana çok sıkıntı. Bir prenses. Helal, vurduk mu?
Fişekçiyi savunuruz. Cehennem ejderhası, bir goblin çetesi. Yani. O kötü oldu ya. Tamam tamam. Aha. Prensese vurdu. Hayret. Barbarlar. Bir tomruk tahmini. İyi. En azından fişekçiyi savun şey yaptık. Hani çarptı. Aha. Helal. Fenasal hasar verdik. Bir ana kule aktivasyonu gelir mi? Ana. <laughs> Aa, çok yakındı. Abi ana kule aktivasyonu yapıyordum. Vur. Helal. Eyvah. Büyücü büyücü tamam. Bu sefer büyücü. Goblin çetesi. Vur abi büyücü. Büyücü vur artık. Büyücü vur. Adam hasarı geri çevirdi zaten. Büyücü Allah belanı. Oo, helal be. Helal be. Enan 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 enma. Aldık muhtemelen. Hadi. Savun savun ben. Abo abo. Aha.
Ondan sonra öğretmeni aradı. Saadet Hoca aradı. Dedim ya dedi e, yoklamada göremedim dedi.
Yes. İçeyim mi?
Ondan sonra e, ya dedim dün dedim hani zaten daha önceden kontrollerine falan gitmişti.
Tamam. <clears throat>
Ama dedim dün dedim mide ağrısı oldu.
Hı hı.
Ee, biz dedim hani kontrol amaçlı tekrar dedim kan idrar testi yaptırdık.
Ah.
Ee, bağırsakları falan. E, Allah'a şükür temiz çıktı dedim.
Baskın yedik. Neyse. Hadi açıyorum sonunda. Abi çok istemiştim bu anı. Bir maç sonra da yeni arenaya geçiyorum. Açtım. on iki yazdı. Oha. Tamam. Tamam. Efsanevi mi? Ne oluyor? Mini Pekka. Valkür. Aha. İskelet büyücü tabii ki. Dev goblin. Yes! Efsanevi. Goblin fıçısı. Hadi, hadi.
Ya abi. Ee, ikisini de yani beklemezdim. Yeni olsun yani, Ankara alalım. Ben daha iyi düşünmüştüm de neyse. İyi bu da. Bunun fıçısını yükseltelim. Ama güzel ya Anka. Ben sevdim. Şimdi bir güçlendirme yapacağım. Şimdi bende bir joker kart var. Ben bunu bir şeye basacağım. on seviye olsun. Yani olmazsa olmazım değil ama yine de olursa iyi. Bir de goblin fıçısına şey yapacaktım. on yapacaktım. Nerede goblin fıçısı? Goblin. altı tane gelmiş bak. dört yüz güzel. dört yüz kırk. Şunu yaptım mı yine efsanevi gelecek garanti. O yüzden güzel. Çok güzel. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Please. <clears throat> Kendinize bakın. Hadi bye.